Hepinize selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlerle beraber takipçilerimden biri olan, aynı zamanda klanımda benimle yoldaş olan Muhittin Aga'nın köyünde yükseltmeler yapacağız arkadaşlar. Bundan sonra arkadaşlar yeni bir seri getiriyorum. Sizler de eğer köyleriniz ben tarafından yükseltilmesini istiyorsanız yorumlara e, yazabilirsiniz. Aynı zamanda açıklama kısmına sosyal medya hesaplarımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda da sizin köyünüzde yükseltmeler yapayım. Bu arada kafama göre yükseltirim. Ondan sonra yok Mete abi şunu yükselt, Mete abi bunu yükseltmişsin falan filan. Kesinlikle istemiyorum. Bak kafama göre yükseltirim ha. Ondan sonracıma gelip benim başımın etini yemeyin. Arkadaşlar ganimet falan gerçekten şu anda tıka basa dolu her şey. Görmüş olduğunuz üzere hatta madenler bile taşıyacak <laughs> neredeyse. Öncelikle şunu söyleyeyim, güncelleme geldi arkadaşlar bildiğiniz gibi. Ve burada e, altın atölyesinde ilk öncelikle burada birkaç ganimeti vererek başlamak istiyorum. Dediğim gibi zaten dostlarım inanılmaz bir şekilde ganimetimiz var. Klanımız için önemli olan bu ganimetlerle bir başlayalım ilk öncelikle. Şuradan birkaç tane ganimeti çektim. Bunları inşaata verdim. Bunlar da üç gün içerisinde tamamlanacak. Çok güzel. Öncelikle şöyle bir geleyim. Bakalım neler yapabiliriz arkadaşlar. Belediye binamızı yükselterek başlayalım. on üçüncü seviye belediye binasına taşıyacağız arkadaşlar arkadaşımızı. Bu arada büyük koruyucusunu kırk level yapmasına gerçekten büyük hayranlık uyandı arkadaşlar bende. Tebrik ediyorum Muhittin'i. Eline koluna sağlık. Yani belediye binası on iki seviyede arkadaşlar otuz beş seviye koruyucu bile göremiyoruz artık neredeyse. Çünkü hemen insanlar basıyor bildiğiniz gibi. Şimdi sizin izninizle şimdi bitir diyorum ve bu işi bitiriyorum. Haydi bastım gitti. Oh, bir belediye binası on üç ile karşı karşıyayız abi. Bunu tam şu anda denk getirmek istedim zaten. Çünkü şurada size göstereyim. Lig savaşları başlayacak bildiğiniz üzere beş günlük ek takviye veriyor arkadaşlar bizlere. Hero'larımız güçlü, e, askerlerimizin seviyesi güçlü. Bu bizim için lig savaşında çok önemli bir unsur tabii ki. Öncelikle şöyle, benim için en hassas olan noktalardan biri laboratuvara. Nerede laboratuvar? Şurada. Çok güzel. Laboratuvara bir gireyim abi. Aslında şimdi bitirdi laboratuvarda kullansaydım çok daha tatlı olurmuş ya. Öyle mi yapsaydık acaba? Başka bir kitabımız falan var mı? Bakalım abi şuradan. Hmm. Herhangi bir şeyimiz yok arkadaşlar. Başka ee, şurada bakayım. Herhangi bir kitabımız var mı? Burada da kitabımız yok. Olsun, sıkıntı yok. Laboratuvarda herhangi bir yükseltme şu an için e, mantıklı aşamada yapamayacağım arkadaşlar ama şöyle yapalım, burada da Barbar Kral bildiğiniz üzere çok önemli çünkü Hero'muzdan çıkan Barbar'ın seviyesinin yüksek olması lazım arkadaşlar. Barbarımızı inşaata verelim. Hemen ardından laboratuvarımızı inşaata gönderelim bence. Çok mantıklı olur. Barbar'ı dokuzuncu seviyeye gönderdim. Hemen ardından laboratuvarımı yükseltmek için gönderiyorum. Şu an için bir tane inşaatçım kaldı. Bunu çok iyi değerlendirmem lazım.
İksirlerimi topladım. Bayağı da bir iksir geldi bu arada oradan. Ee, düzenini değiştirelim ama bence Muhittin, çünkü kara iksir depon çok dışarıda. Alır alır kaçarlar. Düzenini bence değiştirelim. Hatta şöyle istek de atayım, kalende dolsun. Saldıran takımlar ganimetimizi çekemesin arkadaşlar. Ya şu kraliçenin şu asaletine bakar mısınız arkadaşlar? yetmiş seviye kraliçe çok iş yapacak bu arada lig savaşlarında. Yakıp yıkacağız yani ortalığı, öyle söyleyeyim. Şöyle tekrar büyülü öğelerime gelelim. Bakalım nelerimiz var. Evet. Bayağı iksirimiz var. Kara iksir rünümüz var abi. Oo, çok iyi. Kara iksir rünümüz var ama ya keşke keşke laboratuvarın seviyesi yüksek olsaydı da kara iksir lig bir birliği gönderseydim arkadaşlar yükseltmeye. Olsun, sağlık olsun, dediğim gibi sıkıntı yok. Ee, şöyle yapalım. Kraliçemizi arkadaşlar bir seviye atlatıp kitabımızla basalım. Şuradan yükselt dedim. Ve kitapla çat bir bitirdim. yetmiş bir seviye oldu yani arkadaşlar, şu anda elli altı seviye oldu okçu kraliçemiz. İksir rününü kullanacağım ama kara iksir rününü kullanmak istemiyorum arkadaşlar. Zaten adam akıllı kullanacak bir yer yok. Muhittin'in de yüz otuz bir bin kara iksirini heba etmeyelim. Gerek yok yani. O yüzden şu kalan iksirimde duvar basayım. Ondan sonra iksir rünümü patlatalım. Zaten arkadaşlar bildiğiniz üzere duvar basmak artık <laughs> ölümleşiyor yani bu seviyeden sonra. Ee, evet, basacak şeyim yokmuş. Tamam, harika, şu anda e, iksirimi nereye harcayarsam diye düşünüyorum bol bol. Bir saldırı mı patlatsam acaba? İksiri şöyle beş yüz şey yapıp ondan sonra mı sıfırlasam? Hadi bir saldırı patlatalım abi. Arkadaş doğru düzgün köy gelmedi. Artık şuradan iksiri çalıp kaçacağım arkadaşlar. Şuradan barbarımı atayım, hero'larla şu bölgeyi temizleyelim mi? Ee, oradaki iksir deposunu patlatalım. Şu diğer yerlerdeki iksir depolarını da arkadaşlar ejderhalarla almaya çalışacağım. Şuradan bir iki tane bıraktım. Şuradan bir iki balon. Şuradan şuradan güzel. Ee, aslında hero'lar orayı da temizler ya. Oraya atmaya gerek var mı? Şampiyon var orada ama bir tedirgin oldum. Atsak mı acaba? Şuradaki depo iniyor. Güzel. Yok abi, buraya ejder şart oldu. Mecbur atacağım. Başka çarem yok. Güzel. Bir tane ejder yeter bence oraya arkadaşlar. Koruyucumuzun özelliği basıldı. Aslında kraliçe bile alacakmış. Ama istediğimiz iksiri zaten tamamladık arkadaşlar çoktan. Artık şunları da atabiliriz. Kraliçemin de özelliğine basayım. Toparlayabildiğimiz kadar ganimet toplayalım derken bu askerlerin depoya gideceği yok. Hemen çıkış yapıyorum. Güzelce bir tane duvar basayım arkadaşlar. Şöyle geldim şuraya. Ee, bir tane duvarı şuradan seçeyim. Güzel, çok güzel. Bastım duvarımı. Tekrardan geliyorum. İksir ürünümü patlatıyorum arkadaşlar. Burada kullan dedim. İksir depomuz yeniden fullendi. Şu an gerçekten çok iyi oldu bu. Ee, yine duvar mı bassak diye düşünüyorum. Çünkü bir tane inşaatçım kaldı arkadaşlar. Şöyle bina e, duvarları basıp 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 en sonunda da şey yapabiliriz. Ne derler onun adına? Ee, bir tane inşaatçıyı yatırabiliriz. Tabii ki hero falan basamam şu anda. Çünkü lig savaşları başlıyor. O yüzden şöyle duvar basarak devam edelim biz işimize arkadaşlar. İksirimizi harcayalım.
Abi şu iksire bakar mısın? Çatara çutara eridi ya, yemin ediyorum. Yok böyle bir şey. Bu seviyeler böyle arkadaşlar maalesef. Duvarların e, basma <laughs> maliyeti çok yüksek gerçekten de. Bakalım şöyle neyimiz kaldı? Acaba depoları mı yükseltsem diyecektim. Hmm, depoların birini yükseltebiliriz arkadaşlar. Ama şöyle yapalım. İksir deposunu yükseltebilirim. Biraz daha harcama yapayım duvarla. Ardından iksir deposunu basayım. Bakayım ne kadar istiyor. Evet. Başka da bir şeyim kalmadı. Şuradan iksir deposunda dokuz günlük gönderdiğim gitti arkadaşlar. Çok güzel. Bundan sonra da artık Muhittin e, büyüsünü falan basar. Büyü atölyesini falan arkadaşlar. Şu anda basmasın ama lig savaşından sonra basarsa çok çok iyi olur bizim için. Kara iksirimiz falan biraz kaldı. Çünkü e, kitap eksikliğimiz falan var arkadaşlar. O kadar da olacak. Bu arada şuradan üç yüz altın, beş yüz bin altınımızı alalım arkadaşlar. Bedava ganimet ganimettir sonuç. Heykeli mi? Büyücü heykeli mi? Vay be. Bunun geldiğini bu arada haberim yoktu arkadaşlar. Bunu nereye koyuyoruz? Diğer şu, şu arka köye mi koyuyoruz bunu? Sanırım buraya koyuyoruz ya. Yok yok, diğer öz, öz köyümüze koyuyoruz arkadaşlar. Burada da yükseltmelerimiz devam ediyor bu arada. Şunu da hatırlatayım arkadaşlar. Eğer klanımıza e, üçüncü köy parasından bağış yapmak isteyen varsa dediğim gibi açıklama kısmından bana ulaşsın. Ben onu klana alacağım ve klanımıza destek olur, olsun. Çok sevinirim gerçekten de. Böyle olacak arkadaşların olacağına inanıyorum. Dediğim gibi klanımıza gelsin, bağışını yapsın arkadaşlar. Şimdiden yapanlara çok çok teşekkür ediyorum. Bu arada yan köye bakalım şöyle. Oo, burada da bir iksir şeyi patlatırız arkadaşlar. Şuradan geleyim. İnşaatçı iksir ürünü patlatırız her türlü. Şuradan fullüyorum. Zaten hızlandırmadaymış. Buradan laboratuvarına bakayım ilk önce arkadaşlar. Bakalım ne eksik? Ha, bayağı eksiği var. Bence top arabası her zaman öncülük arkadaşlar. Neden? yedinci inşaatçı için tabii ki. O yüzden top arabasını beş günlük yükseltmeye gönderdim. Gitti efendim. Evet. Yine iksirimiz neredeyse sıfırlandı arkadaşlar. Şunları da şöyle hızlı hızlı toparlayalım. Muhittin uğraşmasın. Valla güzel bir yükseltme videosu oldu arkadaşlar. Sizlerin bana göndereceğiniz hesaplarla e, güzel güzel videolar çekmeyi planlıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Burada artık videomun sonuna geleyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.